Evet arkadaşlar, Oyun Sevdalıları kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fevzi. Bugün güncellemede, güncelleme hakkındaki düşüncelerimi sizlere sunacağım arkadaşlar. Önce arkadaşlar hemen klişeye geçelim. Siz siz bu iki birimi niye koyuyorsunuz buraya? Gidin kara kuşları koyun. İki tane boş birim var. Bir boş birim size kalsın. Mantıklı değil mi? Oraya geçelim, klonlama bir. Dört birim yer alıyor. Benim bildiğim şeye kadar klonlama büyüsü üç, altı, yedi. Sadece büyücüye kadar. Kara kışlada da domuza kadar arkadaşlar işliyor. Bildiğim kadar. Yanlış da bilebiliyorum. Olabilirim yani. Benim şu güncellemede tek beğendiğim şey şu var ya, iskelet büyüsü mükemmel bir büyü arkadaşlar. Zaten hemen bir dengelemeye bakalım haberler. Köy binası on bir, top on dört, dördüncü seviye lav tazısı ve yedinci seviye balon. yedinci seviye iki ila dört seviye yerli tuzaklar. onuncu belediye binası altıncı barınma alanı atıcının barınma alanı altıya düşürüldü. Bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce ben bir saldırı yapmıştım. Onu tekrar izleyelim arkadaşlar. Nerede? Bu. Kara iksiri şimdi almıştım. Sizlere anlatayım. Klan Kolos'un her zamanki gibi kontrol ve Pekka çıktı. Şu Pekka öldürmesindeki dört x izlerim. Büyücü, zehir, büyücü. Elimde büyücü kalmamıştı. Ve şu alt taraftan saldırı gerçekleştiriyor. Duvar kırıcı golem. Şimdi bak arkadaşlar, burada çok iyi izleyin. Bütün askerleri içeri doğru atlamıştı. Bir sağ, bir zıplama. Zıplamayla full dağıldılar. Ben içeri girerler sandım ben. Olmadı. Bari şurayı dondurayım dedim. Kralın niyetini orada kullandım. Daha çabuk alırlar. Şu kraliçe sattı yine. Ama kara iksirini de bin üç yüz yirmi dördünü aldık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Videoda kraliçe ölmesin diye savaşana çıktım. Bir saat can daha izleyelim. Şu yazı bilgisi. Bu. Tekrar mevcut değil. Bize yapılan bir saldırı hep kupa düşüyorlar. Yok arkadaşlar işte. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.